Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bu görmüş olduğunuz boyunluk şalın yapımını anlatacağım. Örümü kolay ve hızlı bir şekilde ilerleyecek. Şöyle iki tarafına püsküller taktım. Şöyle göstereyim. Bunu kullanırken ben Alize Angora Gold batik ipi kullandım. Onunla birlikte de 2,5 milimetrelik tığ kullandım arkadaşlar. Bugün yine Alize Angora Gold'un size gösterirken daha rahatlık olması adına düz renk bir ipini kullanacağım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle dokusunu da göstereyim. Buna biraz buhar vurdum ve tiril tiril oldu arkadaşlar. İnanın tiril tiril oldu. Ölçüsünü isterseniz ölçü de verebilirim videonun sonunda şu şekilde. Bakın şöyle boğazınıza bağlayacaksınız. İnanın duruşu da çok güzel, örüşü de harika bir şekilde ilerleyecek ve gayet de kolay bir model ama bir o kadar da şık. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube'da yeniyim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız ve aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız eğer başlayalım. Zaten mantık olarak anladığımızda nasıl ilerleyeceğimizi göreceğiz. Ondan sonra da oyasını nasıl geçtiğimizi de görürüz hep beraber. Küçük bir parçada çalışacağız. Mantık hep aynı şekilde ilerleyecek. Sihirli halka yapıyorum arkadaşlar buna başlarken. Sihirli halkamın içine tığımı takıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Bir kere kilitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Yanına bir ikili trabzan daha yapıyorum. Tığıma doluyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisine batıyorum. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, tığıma doladım. Tekrar aynı yuvanın içerisine battım. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yaptım ve artık bakın görünüşüm şu şekilde. Artık sihirli halkamı bu şekilde kapatıyorum. İşimi hemen bu şekilde çeviriyorum. Şimdi benim orta noktaya buradaki biraz daha yakınlaştıralım.
Buradaki orta noktaya gelebilmem için yan trabzan tepesine batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve kaydırıyorum. Yan trabzana batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve kaydırıyorum. Bir de boşluğun içinden ilmek alıyorum ve kaydırıyorum. Artık köşe noktasındayım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisine yükseldiğim zincirimle birlikte 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisine batıyorum. 1, 2 ve 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir, tığıma doluyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine batıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığıma doladım ve aynı yuvanın içerisine 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yaptım. Görünüşüm şu anda bu şekilde. Hemen işimi döndürüyorum. Yine tekrar buradaki köşe noktasına gelebilmem için yan trabzan tepesine batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve kaydırıyorum. Yan trabzan tepesine battım. İlmeğimi aldım ve kaydırdım. Köşe noktasına geldim ve ilmeğimi alıyorum. Buradan da kaydırıyorum. Artık köşedeyim. Bu şekilde ilerleyeceğim. 1, 2, 3 zincir. Tığıma doladım. Aynı yuvanın içerisine ilk trabzanımla birlikte 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir. Tığıma doladım. Yine aynı yuvanın içerisine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Buralar hep bu şekilde V şeklinde ilerleyecek arkadaşlar. Size buradan da bu şekilde göstermek istiyorum. Şöyle modelimiz bakın bu şekilde ilerleyecek. Ortası çok güzel bir şekilde delikli olacak. Buralarda böyle köşelerde şu şekilde gösterdiğim şekilde devam edecek. Burada 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geliyorum buradaki bakın ortadaki boşluğa sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımın başına doluyorum. Buradaki köşeye geliyorum hemen 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, ve 3. 2 zincir, tığıma doluyorum. İkinci kanadında aynı yuvanın içerisine 3 tane ikili trabzan yaparak oluşturuyorum. Bakın bu şekilde. Hemen işimi döndürüyorum. Geliyorum buradan. Köşe noktasına ulaşmak zorundayım. Her seferinde aynı işlemi yapacağız kenarlarda arkadaşlar. Geliyorum yan trabzan tepesine battım. Bir ilmek aldım ve kaydırdım. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. İlmek alıyorum ve kaydırıyorum. Köşeye geliyorum. Bir ilmek alıyorum ve onu da bu şekilde kaydırarak köşeye gelmiş oluyorum. 1, 2, 3 zincir, tığıma doladım. İlk yükseldiğim zincirimle birlikte 3 tane ikili trabzanım var. 2 zincir, tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisine 3 tane daha ikili trabzan. Artık ortalarda hep 5 zincirlerimiz olacak arkadaşlar. Ve buradaki yuvalara onları sabitleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geliyorum buradaki 5 zincirlik kısma sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 4, 5 zincir. Geliyorum buraya sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığıma doluyorum ve artık buradaki köşedeyim. Geliyorum buraya 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Köşelerde 2 zincir, tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine 3 tane daha ikili trabzan yaparak yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Görüntümüz bu şekilde. Evet arkadaşlar, görüntümüz bu şekilde. Yanlar böyle ilerleyecek. Ortalarda da dediğim gibi kafesli dokuyu oluşturacağız. Hemen işimi tersine çeviriyorum. Yandaki trabzan tepesine batıyorum. Bir ilmek aldım ve kaydırdım. Yan trabzan tepesine batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve kaydırıyorum. Köşe noktama geldim. İlmeğimi kaydırdım. 1, 2, 3 zincir, tığıma doluyorum. Hemen yanına 1, 2 tane daha ikili trabzan yaparak trabzan sayımı 3'e çıkartıyorum. Köşelerimiz 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvanın içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Köşelerim hep aynı şekilde ilerleyecek. 1, 2, 3, 4, 5 zincir geliyorum. Buradaki ilk yuvaya sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aralarımız hep 5 zincir. Geliyorum ikincisine, bakın buraya sık iğne ile sabitliyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geliyorum buraya sık iğne ile sabitliyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığıma doluyorum ve köşe noktama geliyorum. Önce 3 tane ikili trabzan. Köşelerimiz hep aynı arkadaşlar. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine batıyorum ve 3 tane daha ikili trabzan yaparak köşemi oluşturmuş oluyorum. Bakın. Tamamında bu şekilde ilerleyeceğiz. İster boyunluk yaparsınız, ister çok büyüterek şal yapabilirsiniz. Emin olun çok şık bir şey olacak. Tabii ki siz dilediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Benim elimde Angora Gold'un batik ipliği vardı. Az önce 2,5 mm ile ördüm ama şimdi de 2 mm ile devam ediyorum. İpim ince olduğu için şey boyunca, yani öreceğimiz proje boyunca yapacağımız tek işlem bu. Yine devam edelim ama dönelim böyle hemen işimizi döndürdük. Ne yapıyorduk? Hemen geliyorduk. Yan trabzan tepesine batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve kaydırıyorum. Diğer trabzanın tepesine battım. İlmeğimi kaydırdım. Köşe noktasına geliyorum. İlmeğimi alıyorum ve kaydırıyorum. Artık köşedeyim. 1, 2, 3 zincir. Bununla beraber yanına 2 tane daha iki trabzan yaparak trabzan sayımı 3'e çıkartıyorum. 2 zincir, tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisine batıyorum. 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Köşelerim hep aynı. Aralarda da hep 5 zincirimiz var. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk boşluğa geliyorum. İlk beşli trabzanın o zincirin olduğu yere geliyorum. Hep trabzan dediğimiz için karıştırıyorum. Bu şekilde sabitliyorum sık iğneyle. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geliyorum. Sık iğneyle sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yan boşluktayım. Sık iğneyle sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geliyorum buraya. Sık iğneyle sabitliyorum. Yine burada da 5 zincir çekmeyi unutmayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığıma doladım. Geliyorum buraya köşe noktasına. Önce 3 tane ikili trabzan.
2 zincir, tığıma doluyorum ve aynı boşluğun içerisine yine 3 tane ikili trabzan yaparak yoluma devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Bir kez daha döneceğim. Zaten mantık hep aynı. Projemiz boyunca yapacağımız işlem bu kadar. Ne yapıyorduk? Hemen işimi döndürüyorum. Yan trabzan tepesine batıyorum. İlmek alıyorum ve kaydırıyorum. Yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve kaydırıyorum. Köşeye geliyorum. Köşede de bir ilmek aldım ve kaydırdım. Artık köşemin orta noktasındayım. 1, 2, 3 zincir. Tığıma doladım. İlk trabzanımla birlikte 3 adet ikili trabzan, 2 zincir, tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine batıyorum. 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Hemen ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5. Aralarım hep 5 zincir. Geliyorum buradaki boşluğa. Sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yan tarafa geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen yandaki boşluğa geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geliyorum yan boşluğa, hemen sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen yan boşluktayım. Geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığıma doluyorum ve yine bu yuvaya önce 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, tığıma doluyorum ve aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yaparak sıramı tamamlamış oluyorum. Görüntümüz bu şekilde. Dediğim gibi şöyle ışık gelmiyor galiba. Projemiz boyunca yapacağımız tüm işlem bu arkadaşlar. Dediğim gibi ister boyunlukta kullanırsınız, isterseniz kocaman örüp şal da yapabilirsiniz. Ben bir boyunluk yaptım. Tekrar şöyle bir göstereyim. Şöyle boyunluk ördüm arkadaşlar. Oyasını da şimdi size göstereceğim. Kaç sıra ördüğümü bilmiyorum. 1, 2, 3, 4 ya da santim olarak da metrom da yanımda değil galiba. Bunu ölçüp size soranlara yazarım. Şöyle küçülteyim biraz. Rahatça görelim. Bakın böyle püsküllerle yaptım. Uç kısmımız, başlangıç noktamız burası.
Bu ucuna da şöyle güzel bir püskül yaptım. Alize Angora Gold batik ipliğiyle harika bir boyunluk olduğunu düşünüyorum ve buhar verdim. Angora Gold'lardan korkmayın. Güzel bir şey. Hatta üstüne bile vurabilirsiniz ütüyü. Ben de öyle yaptım zaten. Tiril tiril bir yapısı oldu. İnanın harika bir şey oldu. Bunu kendim kullanmayı düşünüyorum. Dediğim gibi projemiz boyunca yapacağımız tüm işlemler gösterdiğim gibi. Şimdi diyelim ki artık işimizi bitirdik ve artık biz oyasını yapmaya başlayacağız. Biraz daha yakınlaştıralım kadrajımızı. Bir zincir çekiyorum. Hemen burada bakın. Bu trabzanın içine batıyorum. İlmeğimi aldım ve sık iğne ile kilitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geliyorum. Bakın. İlk zincirimin içine batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve kaydırıyorum. Bir pipirik oluşturuyorum. Geliyorum hemen buradan bakın aşağıdaki. Şimdi aşağı doğru gidiyoruz. İlk zincirin içine batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve sık iğne ile kilitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk zincirin içine battım. İlmek aldım ve sık iğne ile bağladım. İkinci pipiriğimi oluşturmuş oldum. Bir zincir çekiyorum. Hemen aşağıdaki trabzanın içine batıyorum ve buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk zincirin içine geldim. Bir ilmek aldım ve kaydırdım. Üçüncü pipiriğimi oluşturmuş oldum. Bir de zincir çekiyorum. Hemen geliyorum aşağıdaki trabzana sık iğne ile sabitliyorum. Bakın pipirikler oluşturuyoruz. Şu an oyamızı yapıyoruz. 1, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk zincirimin içine batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve kaydırıyorum. Pipiriğimi oluşturdum. Bir de zincir çektim. Hemen geliyorum aşağıdaki trabzanın içine batıyorum. İlmek aldım ve sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5. İlk zincire battım. İlmeğimi alıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Hemen gidiyorum aşağıdaki zincirin içine batıyorum ve sık iğne ile kilitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk zincire geldim. İlmeğimi aldım ve kaydırdım. Bir zincir çektim. Hemen geliyorum aşağıdaki trabzanın içine sık iğne ile sabitliyorum. Bakın pipirikler yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi köşe noktamdayım. Burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Geliyorum burada bakın. Başlangıç yerimiz bizim. Sihirli halkamızın içine batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.